Günaydın arkadaşlar. Üçüncü güne şaptabanak daldık. Ama dün şöyle oldu ki parktan sonra gene benim eve geçtim ve ev sahibiyle sohbet muhabbet derken konu aktı ve uyudum. Şimdi de arkadaşlar çamur volkanlarına gitmek için tura çıktık. Şoförüm bir şeyler almaya gitti. Yaklaşık 65 manata bu turu ayarladı ev sahibim. Normalde bir tık daha pahalıymış ama benim için küçük de bir indirim de olsa oldu. Şimdi çamur volkanlarına doğru yola çıkıyoruz. Üçüncü gün Bakü başlamıştır.
Çox şərəfsiz bir komandadır.
Bu şey Fenerbahçe'nin teknik direktörü değil mi? Koçundan mı bahsediyorsun?
Bax, Koçdan koç xoşum gəlmir. Ali Koçdan.
Ha Ali Koç'u sevmiyorsun.
Ha, sevmiyorum bak. Yəni
Ha, neden şerefsiz?
vallahi elə ancaq işi gücü Galatasaray'ı pisləmək.
Ne yapsın işte, tek rakibi Galatasaray uğraşıyor.
Hə. Ancaq Galatasaray pisləyir.
Ama Galatasaray şampiyon oluyor. Her sene oluyor yani ve Fenerbahçe 10 yıldır olamıyor.
İnşallah bu il hər bu il də olacaq.
Değil mi?
Galatasaray gəlmişdi də Bakıya. Mən də maça getmişdim.
Ya Bakü'ye maça mı geldiler?
Hə, hə, hə. Bax.
Şimdi çamur volkanlarına geldim. Normalde Azerbaycan'da farklı rotaların olduğu birçok tur mevcut. Ama genel olarak benim sevdiğim, ilgi duyduğum bu çamur volkanları oldu. Çünkü Türkiye'de görmediğim bir şey. Diğer yerler hani daha çok Doğu Karadeniz bölgesinin yeşillik yerleri gibiydi. O yüzden o turları almadım. Bu çamur volkanları ve Gobustan turunu aldım. Size de göstereceğim. Siz de severseniz bu turlara iştirak edebilirsiniz. Şöyle bir yoldan gidiyorum. Sanırım şurası çamur volkanının olduğu yer. Yolda <laughs> heyecan verici, değişik ve şansıma hava da çok iyi, açık. Şu yol keyifli. Haydi biraz Azerice bakalım. Onların Palçık vulkanı olarak adlandırıyorlar çamur volkanlarını. Şöyle bölge çok güzel. Şu içerideki binalarda sanırım çamurdan yapılmış sergiler var. Onları da gezebiliyorsunuz. Ayrıca özellikle yazın burada akrep ve yılan oluyor. Onunla alakalı hani dikkat ediniz gibi söylemlerde bulunuyorlar. Ama şu yol bana ayrı bir his de verdi. Böyle karasal, bozkır, Azerbaycan doğasını yaşayacağınız bir bölge. Çamur volkanlarına muhakkak gelmenizi tavsiye ederim. Bakın ilk küçük çamur volkancığı burada.
Böyle fotoğraflarda bu kaynar vaziyette gösteriyorlar. Böyle hafif hafif içeriden kaynıyor Çamur volkanı. Yani ben Türkiye'de görmedim. Görenler varsa yorumlara yazabilir mi? Şimdi asıl güzel olanı da daha yolum var ama bu yapı da doğal yapı ilgimi çekiyor benim. Günün hit şarkısı, yani bu yolun, bu ortamın, bu sessizliğin. Bu arada ben buranın ilk misafiriyim. Saat 10'da açılıyor. Biz de saat 9:45 gibi buradaydık. Bana hissettirdiği şarkı Tarkan'ın Özgürlük İçimizde şarkısı. <laughs> Şu an kulağımda o şarkı çalarak bu yolda yürüyorum. Böyle güzel, yani Azerbaycan gezinize bir farklılık katmak istiyorsanız çamur volkanlarını tercih edebilirsiniz. Ayrıca araba kiralarsanız da buraya gelmek çok rahat. Yolları çok konforlu. Hiçbir sıkıntı yok. Sesleri duyuyor musunuz? <laughs> Volkancıklardan çıkan hoşurtu sesleri. Ve güneşin böyle olması, havanın böyle olması, Allah'ım şükürler olsun. Ha bir de kulağımda Prince Igor şarkısı da çalıyor bu arada. Şimdi şuraya gidelim. Arkadaşlar geldim. Şu küçük kaynayan volkancık. Tabii ki şu anda duruma göre bu şekilde fışkırıyor. Normal şartlarda bunu tamamen fokur fokur olduğu zaman da var tabii. Ama böyle görmek de beni memnun etti. Hani bazı insanların tabii ki ilgisini çekmeyebilir ama benim için farklı. Buraya geldiğime mutluyum. Yine yılan ve akreple alakalı uyarıcı bilgiler ve jeolojik yapının unikliği yani. <laughs> Daha önce böyle çamurlu bir toprakta bulunmamışımdır. Çamur volkanı ilk defa Azerbaycan'da görmek nasip oldu diyelim. Bakın şurada da minik kaynıyor çamur. Görüyor musunuz bilemiyorum. Muhtemelen çıkmıyordur ama orada da hafiften köpürüyor.
Bilmiyorum, benim için çok güzel bir yer. Ne kadar size yansıtabildim bilmiyorum ama Türkiye'deki toprak çeşitliliğinden, jeolojik yapıdan daha farklı. Ben daha önce dünyada herhangi bir yerde de böyle bir toprakta bulunmamıştım. O yüzden burada olmak benim için çok farklı ve keyifli. Siz de biraz olsun doğaya, toprağa ilgi duyuyorsanız buradaki çeşitlilik ve bozkır farklı olacaktır. Muhtemelen yazın sıcaktan daha bir fokur fokur kaynıyor. Yazın gelmeyi de tercih edebilirsiniz. Ama şu renkler benim için Allah'ın yarattığı dünyadaki bir güzellik imzası. İçeride de bir müze var arkadaşlar. Bu bölgede çıkarılan taşları tanıtıyorlar. Bir tanıtım filmi bölgeyle ilgili ve çarpıcı fotoğraflar. Bir de müzenin bir kafesi var. Bu kafe de çok tatlı ve bence ambiyansa çok uygun bir iç tasarım yapmışlar. <laughs> Günlük turum kapsamındaki ikinci adresim Çamur volkanlarından sonra Gobustan Milli Parkı'nın müzesi oldu. Burada çok farklı kaya ve taş yapıları bulunuyor. Dediğim gibi enteresan bir jeolojik coğrafya içerisindeyim Azerbaycan'da. 2007 yılında UNESCO Dünya Mirası listesine girmiş Gobustan, farklı jeolojik yapılar olduğunu söylemiştim. Birazdan biz de buraları göreceğiz. İlham Aliyev de buraya gelmiş ve buranın kurulmasında bayağı katkı sağlamış. Urfa'da Göbekli Tepe'yi duymuşsunuzdur. Dünyadaki en eski yerleşim yeri kalıntılarının olduğu bir yer olarak bir ünü var. Burası da aslında Azerbaycan için aynı öneme sahip. Buradaki rehberlerden edindiğim bilgiye göre burası da Göbekli Tepe kadar eski bir yerleşim yeri. Ve çok çok eski zamanlardan, Neolitik dönemlerden bile burada kalıntılar var. İnsanlar resimlere, taşlara resimler çizerek o zamanlardan bize iz bırakmışlar. Yazılar da Azerice olduğu için İngilizceye bakmamıza hiç gerek yok. Hepsini anlıyoruz neredeyse. Eski zamandan modern zamana doğru gidiyor müze ve siz en son artık modern zamanda müzeyi sonlandırıyorsunuz. Bu Gobustan'da mı? Çünkü farklı bir plato, farklı bir yapı. Kaya yapıları çok ilginç özellikle.
Şimdi hem toprak şekillerini hem de insanların buraları bıraktığı kalıntıları gözlemlemek üzere parkura geldik. Burada ayrıca Azerbaycan'ın birçok tarihi filmi çekiliyormuş. Arazi uygun tabii. Bana da biraz Eskişehir'deki Frig Vadisi'ni hatırlattı. İzlerin bırakıldığı kayalardan bazılarını çekmek istiyorum sizin için. Özellikle insan çizimleri burada göze çarpıyor. Hayvan çizimleri de yine var. Şöyle kayaların altından da ilerleyerek devam ediyorsunuz. Çizimleri daha yakından görebilmek için. Dediğim gibi Frig Vadisi ile çok benzer. Hem de eski insanların bıraktıkları izler hem de taşlardaki değişik oluşumlar. Örneğin şu gözenek gözenek olan şeyler ilgimi çekti. Araziden karşıya baktığınızda da şurası deniz.
Так, а эта пещера называется так, пещера охотников мы посетили. Historian scientists in Azerbaijan, they came to the conclusion that bull shelter.
Şimdi biraz oturdum dinlenmek için. Bu arada ben bazen videolarıma bakıyorum da ben hep şöyle alttan çekim yaptığım için acayip bir gıdım varmış gibi çıkıyor. Yani biraz var ama o videolardaki kadar yok. Çekim açısına dikkat etmem gerekecek sanırım. Her neyse, şimdi şuraya birazcık oturdum. Çok güzel karşımda deniz var. Size göstereceğim birazdan. Arkamda da kayalıklar var. Güzel bir rüzgar esiyor. Buraya gelirseniz eğer Mayıs ve Ağustos haricinde geliyorsanız muhakkak kışlık bir şeyler giyin, bu bir. Gobustan'a gelecekseniz topuklu giymeyin. Burada yürümek çok zor olur. Spor veya düz taban giymeniz iyidir. Ve bir şeyler yiyerek gelin. Çünkü tur esnasında gerçekten insan çok acıkıyor. Ben normalde kahvaltı yapmıyorum sabahları. Yani öğlene doğru yiyorum ama ev sahibim dedi ki muhakkak bir şeyler ye. İyi ki yemişim, iyi ki bana bir şeyler yedirmiş. Yoksa çok acıkırdım. Şimdi bundan sonraki adres ne ben de bilmiyorum. Şimdi ev sahibim de bize katılacak buradan sonra. Sanırım Azerbaycan köyüne gideceğiz bir tane. Ve sonra da Yanardağ'a gideceğiz ama tam bilemiyorum gerçekten. Ev sahibime güveniyorum. O çok kontrolcü ve her şeyi iyi yapmayı seven bir kadın. Kontrolü ona bıraktım. <laughs> Akışta yaşıyorum. Bakalım bir sonraki durağımız neresi olacak? Şurası deniz arkadaşlar. Karşısı da benim gezdiğim kayalıklar.
Çıxırmışlar bura dövlət əleyhinə propaganda aparırmışlar belə. Oyna, təbliğat aparırmışlar. Onun üçün də ki, özün necəsən? Çox sağ ol. Gördüm mən görən kimi dibçəkləri, sağ ol. Çox sağ ol. Hələ oğlan şey var. Oğlan mənə söz verib. Şamaxı onu götürəcəm sənin üçün Şamaxıdan. Gedir gəlir Şamaxıya.
Kedileriniz mi?
Hə, bunlar kedilər mənimdir, bunlar kedilər.
Ya çok tatlılar.
Verirəm, gəlin verirəm bunları. Buyur Serhat kızım.
Get bir stepin gedir. Yaxşı. Nasıl?
Saat 4'e geliyor ve şimdi yağmur başladı arkadaşlar Bakü'de. Neyse ki bizim turda böyle bitti bitmek üzere falan. Şimdi biz ev sahibimle buluştuğumuzda tabii ki o kontrolü ele alan bir kadın ve işte onun dostlarıyla falan da bir yerlere gittik, bir şeyler yaptık. Bir tane kale gibi bir yere gittik, yedik içtik falan. Şimdi onlardan küçük enstantaneler göreceksiniz. Bugünkü turumuzun son aşaması da Azerbaycan'daki ünlü yanardağ gelmekti. Yani yanardağ burada petrol bakımından, doğalgaz bakımından çok zengin bir ülkedeyiz. Dolayısıyla onların yaratmış olduğu hiç sönmeyen bir ateş var. Şu anda da yağmur yağsa da sönmüyor. Şimdi sizlere yanardağı göstereceğim. İşte Azerbaycan'daki ünlü yanardağ bu. Önünde bir turist kafilesi var. Buraya giriş ise 9 manat, yaklaşık 180 TL. Hadi gelin birazcık yakından bakalım yanardağa. Bildiğiniz yanıyor arkadaşlar. <laughs> Sıcaklığı bana doğru geldi ve yağmurlu soğuk havada da şu an bu sıcaklığı hissetmek güzel oldu. Devamlı yanan bir ateş. Aslında böyle hiçbir şey yokmuş gibi geliyor insana ama yanına doğru gittiğinizde etkileyici gibi geliyor. Ben de yukarıdan baktığımda aa bu muymuş, bunun için mi 9 manat verdim gibi bir şey düşündüm ama yanına gittiğimde de o sıcaklığın başından pek ayrılamadım. <laughs> Değişik bir yer. Bence görülür yani, gene de görülür.
Ve artık yavaştan Azerbaycan vloglarımın ikinci kısmını da kapatmayı düşünmekteyim. Videomda çamur volkanlarından tutun fünikülere. Nereye gittim ben? O ilk insanların eski zamanlarda bıraktıkları izlerden olan o antik yerden tutun da bu yanardağa kadar birçok şey gördünüz. Olabildiğince gezim esnasında tek başıma da olduğum için her şeyi çekmeye çalıştım. Eğer emeğimi takdir ederseniz, videolarımı beğenirseniz ve kanala abone olursanız bu beni çok güçlendirir, çok motive eder. Umarım daha birlikte bir sürü şehir, bir sürü ülke gezeceğiz ve güzel olacak. Yorumlarınızı bekliyorum, beğenilerinizi bekliyorum. Hepsini okuyorum, hepsini de dikkatle okuyorum. Zaten çok da yok. <laughs> Ama olsun, hiç önemli değil. Ben bundan keyif alıyorum. 10 kişi de izlese bunları çekmek bana çok büyük bir mutluluk veriyor. Yanardağın yanında, ateşin başında Azerbaycan zaten alevlerin kenti, doğalgazın, petrolün kenti. Burada bu ikinci kısmı kapatalım. Yarın Azerbaycan'da son günüm. Eğer ev sahibimin otoritesinden kurtulabilirsem, <laughs> şaka yapıyorum bu arada, ben onun otoritesini seviyorum. Yani genellikle her zaman karar merci ben oluyorum gezilerimde ama ilk defa böyle birinin yönlendirmesini de özlemişim açıkçası. Dolayısıyla onun yönlendirmesini de sevdiğimden onu kontrolü bırakacağım. Bakalım yarın neler yapacağım. Şimdi kendinize çok iyi bakın ve vaktiniz ve nakdiniz oldukça seyahat etmenizi Rabbimizden niyaz ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.